Hazreti İbrahim, Allah'ım bana bir erkek çocuk verirsen onu sana kurban edeceğim. Hazreti İsmail doğdu mu? Yedi yıl geçti, verdiği sözü unuttu. Ve bir gün rüyasında Cenab-ı Hak şöyle söylüyor melekler vasıtasıyla. Ey İbrahim, verdiğin sözü yerine getir. Üç gün peş peşe görüyor bu rüyayı. Ve bunun rüya olmadığını, vahiy olduğunu anlıyor. Yedi yaşındaki İsmail'in elinden tutuyor, bayramlıkları giydiriyor. Ey İsmail, seni gezmeye götüreyim mi? Olur baba diyor. Elinden tutuyor, tam giderlerken Hacer annemiz şüpheleniyor. Peşlerine takılıyor. Şeytan Hacer annemize musallat oluyor. Kulağına diyor ki ey Hacer, senin kocan İbrahim biricik oğlun İsmail'i kesmeye götürüyor. Biz olsak ne yaparız? Çocuğu elinden alırız değil mi? Yerden bir taş alıp şeytana atıyor. Git ey lanet şeytan, benim kocam peygamberdir, Allah'ın emri olmadan hareket etmez diyor. Bu sefer şeytan kime gidiyor? Hazreti İsmail'e gidiyor. Hazreti İsmail ne diyor? Benim babam peygamberdir. Yerden bir taş alıp atıyor, şeytanın gözüne geliyor, bir tanesi kör oluyor. Bu sefer şeytan Hazreti İbrahim'e gidiyor. Ey İbrahim, biricik oğlun yıllar sonra geldi, onu kurban mı edeceksin bir rüya için deyince o da yerden bir taş alıp onu atıyor. Bu sefer Hazreti İbrahim'in elleri titriyor, ağlamaya başlıyor. Hazreti İsmail ne diyor biliyor musunuz? Ey baba, Allah'ın emrini yerine getir, beni teslim olanlardan bulacaksın. Gözyaşları Hazreti İsmail'in yüzüne damlayınca, baba ne olursun Allah'ın emrini yerine getir. Ne olur elin titremesin, beni kes baba. Madem benim gözü göze gelemeyeceğiz, bari benim gözlerimi bağla ki gözlerin gözlerime değmesin baba. Vallahi beni kurban et Allah için. Ve Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'in gözlerini bağlayacak. Kocaman bir bıçak. Elleri titriyor ama. Bismillahi Allahu Ekber diyecek, boğazından çekecek ama bıçak sanki bir mermerin üzerinden kayıyor. Hazreti İbrahim diyecek, acaba şeytan bana musallat mı oldu? Acaba tereddüt mü ettim diyecek. Yandaki taşa vurunca taş ikiye bölünecek. Bir daha Bismillahi Allahu Ekber, yine yok. Tam üçüncüyü kesecekken Cebrail aleyhisselam yetmiş bin melek de geliyor elinde kurbanla. Ey İbrahim, müjdeler olsun. Allah İsmail'in yerine kurban etmen için bu koçu gönderdi diyecek. Ve Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve Hacer annemiz güçlü bir imtihandan geçecekler.